Hanımefendi bekleyin. Dışarı çıkın.
Bırak kalsın.
Guddan, kafandaki yaranın sebebi ne?
Akşat, bunu boş ver lütfen. Sana Bayravat'ın ne yaptığını anlatacağım tek tek. Hepimizi incittiğini anlatacağım. Bayravat, ona gerçeği söyleyeyim mi? Hadi bir şey söyle. Cevap ver bana.
Guddan!
Artık seni hiçbir şey kurtaramaz. Hiçbir şey.
Guddan!
Bugün bütün gerçeği ortaya çıkaracağım, görürsün.
Silahı bana ver.
Guddan, hemen silahı geri ver.
Hayır, silah vermeyeceğim. Gerçeği söyle. Bunu ortaya çıkarmak için çok zaman harcadığımı biliyorsun. Söyle. Bundan saklanamazsın artık. Kayıtta duyduklarım var ya. Bayravat bunun aleyhinde bulduğu tek sağlam delil olduğunu iddia ediyor. Ama bulmadı işte. Aksine onu yarattı Akşat. Bayravat, doğruyu söylüyorum değil mi? Bir şey söyle. Bunlar doğru değil mi? Akşat, dublaj sanatçısı Divya adında bir kız var. Başkalarının seslerini taklit edip film yapımcılarına gönderiyor. Antara'nın sesini kaydeden de Bayravat'tı işte. Ondan sonra o kıza ne yaptığını Tanrı bilir sadece. O şu an kayıp. Nerede bilmiyorum. Ona ne yaptığını da söyleyeceksin hemen, hadi. Bütün gerçeği anlatacaksın.
Bırak artık.
İtiraf edeceksin. Her şeyi söyleyeceksin yoksa seni burada vururum. Her şeyi söyle. Söyle yoksa ölürsün. Hadi dedim, söyle.
Guddan dur, sakin ol.
Evet. Gerçek bu. Kaydı ben yaptırdım. Başka ne yapabilirdim? Bu işten kaçmasına izin veremezdim. Bu katilin kaçmasına nasıl izin verebilirim? Gerçeği bilmek istiyorsun değil mi? İşte gerçek. Kaseti gerçekten kasada buldum evet ama düzgün çalışmıyordu. İşte bu yüzden tamir edilmesini istedim. Ama ne yazık ki kayboldu. Ama ablamın söylediği her şeyin doğru olduğundan eminim. Ablamın ölümünden Akşat Cindal sorumlu, evet. Divya'dan Antara'nın sesiyle kaseti kaydetmesini istedim. Sahte kanıt yaptırdım. Ne olmuş yani? Ve sen Guddan mahkemede yargıcın onu ölüm cezasına çarptırdığından emin olacağım, anladın mı?
Guddan sadece sen değil. Kasetin sahte olduğunu mahkeme bile kanıtlayamayacak, anlıyor musun? Duydun mu?
Sen ne iğrenç bir insanmışsın.
Silahı bırak.
Yalan söylediğini duydun sen de.
Sana silahı bırak dedim. Al Vikram. Doğru olduğunu hissettiğin şeyi yapmalısın. Guddan başını belaya sokacak saçma bir şey yapmaz. Tamam mı?
Güzel davranışından dolayı ikinize 2 dakika veriyorum. Ve sonrasında sizi sonsuza kadar ayırıyorum. Ve sen bir daha devlet memurundan silah alırsan senin en kötü kabusun olurum. 2 dakikanız var. Sadece 2 dakika.
Bu saçmalık da ne? Neden beni burada tutuyorsunuz? Lütfen bırakın. Havaalanına gitmeliyim. Uçağım kalkmak üzere.
Sus.
<laughs> Lütfen. Lütfen bırakın beni.
Efendim, onunla ne yapacağız?
Bayravat, lütfen beni bırakın. Bayravat. Bayravat.
Bana bak, Akşat Cindal'ı ölüme mahkum edene kadar onu esir tut. Uyanık ol, tamam mı? Herhangi bir şey yapmaya kalkar ya da bir numara çevirmeye kalkarsa onu vurabilirsin.
Tamam efendim.
Guddan, gerçeği öğrenmen çok zaman aldı. Artık gerçeği bilmene rağmen yine de Akşat Cindal'ı kurtaramayacaksın.
Akşat Cindal'a karşı kanıtın gerçek olup olmaması önemli değil. Ama kesinlikle bundan faydalanın.
Evet. Fayda gören tek kişi ben değilim ama. İşte ödemem.
Teşekkür ederim hanımefendi. Yardıma ihtiyacınız olursa bana haber verin.
Tabii. Birkaç gün aldı ama sonunda amacıma ulaşabildim. Teşekkür ederim Tanrım. Artık Eiji'nin restoranı sonunda benim oldu. Benim yönetme zamanım Eiji. Gitsem iyi olur.
Sarı.
Neden Ece'nin yanında değilsin? Niye yapıyorsun bunu? Ece parmaklıkların arkasında ve sen evin içinde siyaset oynuyorsun. Bunu neden yapıyorsun? Bak seni uyarıyorum. Bu doğru değil. İyi bir şeyler yapmalıyız. Şimdi doğru zaman bu.
Bırak Lakshmi. Evet. Tamam, bunu yaptım. Ama bunu sadece kendim için yapmadım. Hepimiz için yaptım. Etrafına bir bak. Evi görüyorsun değil mi? Potansiyel bir altın madeni. Ama işleri yürütebilecek kimse yok. Ece'ye bir baksana. Annemiz Antara'yı öldürmekle suçlanıyor ve hapishanede. Annemse onun neyin peşinde olduğunu kimse bilmiyor. Babaannem bütün gün ağlıyor. Durga'ysa Guddan hakkında casusluk yapmak istiyor. Böyle bir durumda birinin evi yönetmesi gerekir. İşte bu yüzden de birinin bu durumdan faydalanması gerekiyorsa o zaman bu biz olmalıyız.
Ne?
Lakshmi, mutluluğumu seninle paylaşmak istiyorum. Ece'nin restoranını yönetmemi istemiyor musun gerçekten? Bunu istemez miydin? Söyle bana Lakshmi. Kimsenin planlarımı mahvetmesine izin vermeyeceğim. Ece hapisten çıkana kadar restorandan çok para kazanmak istiyorum. Bunun için her şeyi yapabilirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.